Uzun zamandır aklımda olan bir videoyu çekmek için karşınızdayım. Çünkü son bir ayın shitstormuna baktığımızda bir tarafta Elden Ring var, bir tarafta God of War Ragnarok var. Aslına bakarsanız oyuncuların iki bin yirmi iki yılı için çok mutlu olması, ulan ne kadar güzel oyunlar geldi, ne kadar güzel bir oyun yılı geçiriyoruz demesi lazımken şu anda aptal bir adamın aptal bir programındaki
Gotcha! The Game Awards twenty twenty-one!
aptal bir ödüllük için insanlar birbirini yiyor. Aslında bu konu hakkında en baştan beri konuşmak istemiyordum ama Technopat nokta net'te yapmış olduğum incelemeden sonra ittiham edildiğim şey öyle bir noktaya geldi ki sanki ben Souls oyunlarını sevmiyormuşum da God of War için oradan buradan para alıyormuşum. Şaka yollu olarak bana bulaşan arkadaşlarımı tenzih ediyorum. Onların zaten amacı bana şaka yapmak. Bu ayrı bir olay ama daha derine indiğimizde, özellikle bu fanboy mücadelelerin içerisine girdiğimizde çok salak ithamlarla karşılaştım. Hani sanki ben Elden Ring'i sevmiyormuşum da Elden Ring bok gibi bir oyun demişim de God of War Ragnarok yılın en iyi oyun demişim. Aslında burada konteksti kaçırmak bizim Türk insanımızın veya kavram karmaşası bizim Türk insanımızın en büyük problemi. Ben o incelemede aynen şunu söyledim.
Benim için yılın oyunu diyebilirim God of War Ragnarok için.
Benim için yılın oyunu God of War Ragnarok'tur. Aslına bakarsanız buradaki benim için lafı biraz önemli. Çünkü bu kişisel tecrübeye dayanan bir şeydir. Video oyunları aslında ne kadar biz genele yaysak da herhangi bir oyun için çok iyi veya çok kötü desek de günün sonunda belli örnekler dışında aslında bu iş gerçekten de keyfe kederdir. Bazı oyunlar dandiktir ama ondan keyif alırsınız. Ya ben iki yıl boyunca Destiny oynadım. Destiny çok iyi bir oyun mu? Hayır. Ama iyi yaptığı şeyler vardı. Gameplay güzeldi ve en önemlisi o oyunu benimle beraber oynayan harika bir arkadaş grubum vardı. Bu benim için Destiny iyi bir oyun yapıyordu ama sizin için belki de dandik bir oyundu. Ve bu konuda ben hiçbir şey söyleyemem. Böyle bir şey söyleme hakkım yok. Aslında her oynadığınız oyun kendi deneyiminiz. Siz neden bunu böyle görmüyorsunuz? Elden Ring sizin için God of War'dan iyi bir oyunsa evet öyledir zaten. Bana mesela en çok sorulan sorulardan biri en sevdiğin Souls oyunu nedir? Bunun arasında bile bir kıyas var. Dark Souls iki kötü bir oyun. Dark Souls üç şöyle bir oyun, Bloodborne şöyle bir oyun, Elden Ring'de düşmanlar tekrar ediyor, onda şu oluyor bu. Ya her oyunun böyle içine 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 girdikçe zaten onu dağıtacak bir sürü şey bulursunuz. En nihayetinde bunlar video oyunu. Bu oyunları siz sanat mertebesine çıkartıp, siz en yüksek mertebeye çıkartıp, siz en yüksek noktada tutup kendinizden yüce bir konuma sokuyorsunuz. Red Dead Redemption'ı siz yüce bir konuma sokuyorsunuz. God of War Ragnarok'u siz yüce bir konuma sokuyorsunuz. Elden Ring'i siz yüce bir konuma sokuyorsunuz. Bunlar eğlendiğiniz yazılımlar ve altmış dolarlık, yetmiş dolarlık yazılımlar için insanların birbirini kırmasını halen anlamıyorum. Bir oyun hakkında kötü diyebilirsiniz ve bu sizin gerçekten hakkınızdır. Zaten buradaki sorun şu. Aslına bakarsanız benim fark ettiğim nokta, çünkü Souls üzerinden bana saldırılınca şunu anladım. Sorun oyunlar değilmiş. İnsanlara saldırmak için, insanları küçümsemek için veya insanların sevdiği şeylerle dalga geçmek için kendimize mazeret uyduruyormuşuz ve video oyunları bunun en önemli yapı taşlarından biriymiş. Bunu gördüm. Çünkü video oyunları her ne kadar bizim için veya benim için çok güzel şeyler olsa da bazı insanlar için belli noktalara çekilebilecek çok güzel oyuncaklara dönüşmeye başladı ve gamer kitlesi dediğimiz kitle, ki benim de belki de içinde olduğum kitlenin son on yıldaki değişimine baktığımda işin içinden çıkamadığımızı görüyoruz. Bu düzelecek gibi de görünmüyor. Soruyorum size, gerçekten benim God of War Ragnarok'u yılın oyunu olarak belirlememin bir önemi var mı? Bunun gerçekten bir önemi var mı? Ben bir şeyin kalesi miyim? Ben Souls kalesi miyim? Hayır, ben Dark Souls ve sonrasında gelen oyunları çok sevdiğim için bunlarla alakalı içerik üreten ve bu oyunları samimi bir şekilde seven, samimi bir şekilde oynayan, hikayelerini anlayan, hikayelerini araştıran, farklı build'ler deneyen, bu oyunları seven bir oyuncuyum. God of War'u seviyorum. E çünkü ben God of War'la büyüdüm arkadaşlar. Ben otuz dört yaşındayım. PlayStation benim için farklı bir kültür. Ve PlayStation'ı ilk gördüğümde bir tane demo C D'si vardı içinde. İçinde Crash Bandicoot'tu. Benim aşkım böyle başladı ve ben bugüne kadar çıkmış bütün PlayStation konsollarını aldım. Hep PlayStation'da oynadım oyunlarımı. iki bin on birde Battlefield üç ve Skyrim'i saymazsak oyuncu hayatımın, yani oyun oynadığım dönemin yüzde sekseni benim oyun konsollarıyla geçti. Benim PlayStation dördümde altı yüz tane oyun var arkadaşlar. Benim PlayStation beşe geçmem ve PlayStation beşte oyun oynamaya devam etmem mantıksız bir tercih mi? altı yüz tane oyunum var. Ben ne yapacağım Xbox'a geçip? Ben ne yapacağım P C'ye geçip? Ya ben oturdum şu anda mesela God of War bitti. Oynayacağım oyunlar bitti. iki bin yirmi birde inceleme kodu gelmişti. Ace Attorney Chronicles PlayStation dört kodu. Oturdum onu oynuyorum. Oynamadığım oyun. Benim backlog'umda bitirmediğim üç yüz tane oyun var. Ya ben ne yapayım Xbox'ta? Ben ne yapayım P C'de? Ya ben hayatımın çoğunda PlayStation'da oyun oynamaya çalışmış, hayatının konforunda bu bulunan bir insanım. Bu yüzden PlayStation'ı ve PlayStation oyunlarını sevmem normal değil mi? Hani ben senin sevdiğin şeyi, senin oyun oynadığın makineyi sevmek zorunda mıyım? Ben onda oyun oynamak zorunda mıyım? Ben senin övdüğün şeyi oynamak zorunda mıyım? Ama bu olayın insanların oyunları yarıştırmasının Geldiği noktanın ne kadar absürt, ne kadar saçma olduğunu şöyle anlatayım. Bir dolandırıcının programı, reklam ajansının programı ve burada ödül alacak oyunların hak edip hak etmediğini sorguluyorsunuz. Yani iki bin on beşte bana göre Bloodborne hak ediyordu yılın oyunu ödülünü. Ama Fallout dört ile Witcher üç kapıştı. iki bin on altıda bence Dark Souls üç almalıydı o ödülü. Ama Dark Souls üç almadı. iki bin on sekizde birçoğunuza göre Red Dead Redemption almalıydı ama God of War aldı. Şöyle söyleyeyim, sizin sevdiğiniz oyunun değerini onun aldığı ödül, daha doğrusu onun kabul edilebilirliği, onun zaferi mi belirliyor? Ya Rockstar H Q'daki Rockstar'ın başındaki adamlar sizin kadar üzülmemiştir Red Dead Redemption'ın ödül almadığına. Oyun bilmem kaç milyon satmış, adamlar kasalarını doldurmuş, uçmuşlar, gitmişler. Ben bu, bu, bunu niye umursuyorsunuz? Red Dead Redemption'ın hakkının yenildiğini niye umursuyorsunuz?
What the hell is wrong with you?
Veya God of War Ragnarok ödülü kazanırsa The Game Awards'ta Elden Ring'in hakkının yenildiğini niye düşünüyorsunuz? Elden Ring'in hakkı gerçekten yendi mi ya? Ya oyun neredeyse yirmi milyon sattı. yirmi milyon. Benim gibi çok eskiden beri Souls oyunlarını oynayan, popülaritesinin zirvesinde değil de ya başlangıçta ya da böyle başlangıcın biraz ilerisinde, yani Dark Souls iki dönemlerinde bu oyunları oynamaya başlayan insanlar şu anda Elden Ring'le beraber artık mainstream'de From Software oyunları çok iyi bir noktada. Artık yediden yetmişe her insan bu oyunları oynuyor ve bu oyunları takdir ediyor. Bu oyunlar konuşuluyor, bu oyunlar meme oluyor. Zaten Dark Souls'un çok ciddi bir meme kültürü vardır ki onu bu noktaya taşıyan şey reklamlar falan değildir. O community, yani biz taşıdık. Ben, sen, bu videoyu izleyen, Souls oyunlarını yıllarca oynayan insanlar aslında From Software'ı bu noktaya taşıdı. Bu yüzden gurur duymanız gerekirken saçma sapan Nier Automata skinlerinin Fall Guys'a geldiğini veya atıyorum Kratos'un yeni hareketlerinin Fortnite'a geldiğini duyurulacağı bir etkinlikte bu oyunun ödül alıp almaması neden sizin için önemli? Ben bunu gerçekten çok merak ediyorum. Veya sizin için yılın oyununun God of War Ragnarok veya Elden Ring olması neden bu kadar önemli? Yani siz gerçekten oyunlardan keyif almak için mi oynuyorsunuz yoksa bir şeyleri kanıtlama peşinde misiniz? Ben bunu merak ediyorum. Ya Elden Ring'in hakkı on yedi on sekiz milyon satmışken bu oyunlar nasıl yenebiliyor ya? Veya ben God of War Ragnarok benim için daha önemli bir oyundur dediğimde tam olarak neye ihanet etmiş oluyorum? Siz benim Elden Ring veya From Software oyunlarına olan sevgimi mi sorguluyorsunuz? Hangi hatla, hangi hadle? Ya ben bu oyunların tam çözümlerini yapmaya başladığımda Türkiye'de Bloodborne içerikleri şu şekildeydi. Ölüyoruz, öldük, ölmek üzereyiz. Ay ne kadar Ben ne yaptım? Dedim ki içeride direkt yazı işleri müdürümüze. Ya dedim ben bu oyunları nasıl oynayacağını insanlara öğretmek istiyorum dedim. Bu oyunlar o kadar da zor değil. Ve ben tam çözüm böyle çekmeye başladım. Ve bugüne kadar gelen bir gelenek oldu. Ve Türkiye'de pek çok yeni yayıncı, pek çok yeni YouTuber Souls oyunlarında benden de daha iyi olan oyuncular YouTube kanalları açtılar. Kimi izlendi, kimi izlenmedi. Ama soruyorum size. Sizin ne haddinize benim Souls sevgimi sorgulamak yani? Hiç bunu düşündünüz mü? Boş boş konuşurken Twitter'dan oradan buradan beni itham ederken bir şeylerle belki hoşunuza gitmiyordur. Belki de benim yapmış olduğum Souls içeriklerinde benim o kadar da iyi oynamadığımı düşünüyorsunuzdur. Haklısınızdır, oynamıyorumdur belki de. Benden çok daha iyi oynuyorsunuzdur. Benim Discord kanalımda adamlar var, herifler yumrukla level bir midire dalıyor, midire. Böyle psikopatlar var benim çevremde. Bu adamlar Souls için kavgaya gitse on kişiden iki tanesini sakatlarlar. Aman karşı tarafta eşitlenelim diye. Ben öyle adamlar biliyorum Souls komünitesi içinde. Kanalımda yaklaşık üç yüz tane Elden Ring videosu varken benim Elden Ring'i bokladığımı düşünmek o kadar büyük bir hadsizlik ki, yaptığım içeriğe o kadar büyük saygısızlık ki. Evet, ben God of War'u çok seviyorum ama sizin God of War'u sevme nedeninizle benim God of War'u sevme nedenim aynı değil. Ben God of War'un hikayesini beğenirim ama benim için God of War'un hikayesi ikinci öneme sahip. Yani God of War'u ben L bir, L bir, L bir, L bir ile düşman öldüreyim, ay kalkan açayım gibi oynamıyorum ki. Ben God of War oynarken kendimden geçiyorum. Kılıcı bir yere fırlatıyorum, oradan baltayı çekiyorum, bir şey yapıyorum, yumrukla dalıyorum, düşmanı aşağı atıyorum. Ya benim için God of War oynanış çeşitliliği demek. Hem God of War'un iki bin on sekiz versiyonu hem de iki bin yirmi ikide çıkan Ragnarok bu anlama geliyor benim için. Silahlar arasında nasıl geçip nasıl kombolar yapabilirim? Ben bu oyunu ne kadar Devil May Cry'a yaklaştırabilirim diye oynuyorum God of War'u. Önceki God of War'ları da çok seviyordum. Ama önceki God of War'larda eksik olan şeyi ben buldum bu yeni serilerde. Oynanışın tamamen bana ait olması. Güzel oyunlardı. Ben de çok beğeniyorum. Çünkü God of War dediğim gibi ilk aşklarımdan beri benim PlayStation'da. PlayStation iki döneminden itibaren. Ama şunu da kabul etmek lazım. Yeni God of War'ların oynanış oturaklığının yanında bir hiçler. İstediğinizi düşünebilirsiniz. Epic Boss Savaşları. Epic Boss Savaşları dediğimiz şey bizim önceki God of War'larda karaya, üçgene abanıyorduk, abanıyorduk, abanıyorduk. Yuvarlak çıkıyordu. Ondan sonra tuşlara sırasıyla basıyorduk. Orada bir sinematik oynuyordu. Yani buydu Epic. Şimdi o epikliği sizin yaratmanız lazım arkadaşlar. Düşmana öyle bir dalacaksınız ki, düşmanla öyle bir savaşacaksınız ki o adrenalini hissedeceksiniz. O iş öyle olur. Sinematik girsin de beni havaya fırlatsın da düşman, epik sahne göreyim. Her oyuncunun tercihi farklı. Bak benim oyuna yaklaşımım ne kadar farklı gördünüz mü? Belki sizden, belki oyun oynayan başka insanlardan, belki içerik üreticilerden ne kadar farklı. İşte oyunlarda bulduğumuz şeyler, oyunlarda sevdiğimiz şeyler ne kadar farklı. Bu yüzden birbirimize saldırmanın bir anlamı olduğunu düşünmüyorum ben.
Bak ben Red Dead Redemption ikiden o kadar haz almıyorum. Ama oyunu yüz saat oynadım. Hakikaten ben Red Dead Redemption iki niye yüz saat oynadım ya? Net anlamanızı istiyorum. Ben Elden Ring'i oynarken de, herhangi bir oyunu oynarken de birinci önceliğim eğlenmek. Bakın bir video oyunu eğlenceli değilse bitmiştir. Bitmiştir. İstediği kadar güzel hikaye anlatsın. Muhteşem plot twistleri olsun. Mekanikleri yirminci saatte açılsın. Eğlenmiyorsam o oyunu bitirmeye tenezzül bile etmem. Zorlamam bile kendime. Siz Elden Ring'i oynadınız, bitirdiniz. Benim oynayıp bitirdikten sonra yaptığım şeyleri biliyor musunuz? Sonic yaptım, millete daldım. Raya Lucaria Akademi'nin ortasında haftalarca P V P kapıştık. Gittim Kratos'u yaptım, Atreus'u aldım yanıma. Beraber P V P yaptık Kratos'la Atreus olarak. Yok gittim Bloodborne karakterlerini Elden Ring'e uyarlamaya çalıştım. Yani benim için bir oyun alanı Elden Ring. Benim için boş bir tablo ve ben o tabloyu doldurmaya bayılıyorum Elden Ring'de. God of War'da tam aksine bana rafine savaş mekanikleri veriyor ve benim kendi sinematik aksiyonumu oluşturmama imkan sağlıyor. H U D'u kapatıyorum, çekimler yapıyorum. Aa bak böyle yaparsam nasıl olur, şöyle yaparsam ne olur. Bunları atıyorum Twitter'dan paylaşıyorum, orada paylaşıyorum. Anlayın artık. İnsanlar oyunlarda farklı şeyler bulurlar. İnsanlar oyunlarda sevdikleri farklı şeyler görürler ve buna göre oynarlar. Ben hiçbir oyunu hikayesi güzel diye oynamam. Siz oynayabilirsiniz. Bu sizin tercihiniz. Ama God of War'un hikayesinde de mesela benim beğendiğim şeyle muhtemelen sizin beğendiğiniz şey de yine farklı. Sizin derken belli bir kesimi kastediyorum. Kimisi de benimle aynı şeyi beğeniyor. Kimi de benimle aynı şeyi düşünüyor. Bunlar çok değerli. Ve bu farklılıklardan nefret etmek bence bu gamer dünyasındaki en illet, en başa çıkılmaz şey ve ben bundan nefret ediyorum. Bu Valorant'taki kadınlar olan düşmanlığın da temelinde olan şey, sevdiğin oyunlara biri laf söyleyince kudurmana neden olan şey de bu. Yani bir nefret var. Yapmayın ya, gerek yok. Ama bunun temelinde işte birazcık oyun basını var. Oyunlara puan verilmesi var. Oyunların puanlar üzerinden yarıştırılıp kapıştırılması var. Ya ben Metacritic'e giriyorum. Red Dead Redemption'a bakıyorum. üç farklı platformda bilmem kaç puan var. Elden Ring'e giriyorsun, her platformda farklı puan var. Ki Metacritic sistemini çok iyi bilen biri olarak size şöyle söyleyeyim. Metacritic'te puan dediğimiz şey ilk dört oyunla belirleniyor. Oraya ilk incelemeyi sokan puanda en çok etkiye sahip olan, bunu biliyor musunuz? Tam bir ortalama da alınmıyor. İlk puanı soktuğunuzda oyunun asıl puanını belirliyorsunuz. İlk dört puan net etki ediyor. Yani oyun eğer işte doksanla doksan beş aralığında olacaksa mesela çok büyük bir oyun, ilk dört inceleme bunu belirliyor. Yani Metacritic'te Oradaki Metacritic'te bulunan editörün ilk aldığı puan. İlk dört puan belirliyor. Sonrakiler böyle üç dört puan oynuyor. Hani dramatik bir düşüşün olabilmesi için mesela Cyberpunk gibi falan olması lazım. Bir anda böyle tak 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 incelemeler gelecek. altmışlar altmışlar elliler elliler olacak. Öyle değer yapıyor. Yani bunlar üzerinden mi yarıştırıyorsunuz oyunları? Ya inceleme puanları üzerinden mi değerlendireceğiz? Ben yıllardır inceleme puanları vermiyorum. Çünkü konteksti tamamen berbat eden bir şey. Anlattığım her şeyi sıfırlayan bir şey. Çünkü insanlar benim bir oyuna dokuz, sekiz, yedi verdiğimi gördükten sonra buna göre izliyorlar incelemeyi. Buna göre okuyorlar incelemeyi. Bir anlamı olmuyor. Eğer oyundan nefret eden biri geldiyse ve ben oyuna yüksek bir puan vermişsem ona göre okuyor. Benden nefret etmek, yazdığım her şeyin taraflı, e, herhangi bir şirketse oradan para aldığımı ima etmek için okuyor o incelemeyi. Veya düşük puan beklentisiyle gelmeyip işte yüksek puan beklentisiyle gelip benim düşük puan verdiğimi gören insanlarda da benzer bir tepki oluyor. Diyor ki ya sen nasıl bu oyuna doksan beş vermezsin de seksen verirsin. İşte sen satılmışsın, karşı firmanın askerisin, şunun askerisin, sen hep böylesin zaten. Diğeri de şey diyor, o bak işte çok objektif bir editör. Oyundan nefret eden de benim düşük puan verdiğimi görünce, ki seksen bence çok yüksek bir puan. Onu altmışlara altmış beşlere indirelim. Bunu gören de diyor ki oha diyor, sen ne kadar işte, e, yaptığı işi seven, bu işi gerçekten kimsenin etkisinde kalmadan yapan, firmalardan para almayan bir adamsın. Dalga mı geçiyorsunuz lan? Oyunlara puan vermek mantıksızlıktır. Oyunlar puanlarla değil. Aslına bakarsanız bu noktada çok ilginç bir şey söyleyeceğim. İnceleme sitelerindense tekil olarak pek çok oyun oynayıp inceleme yapan insanlardan oyunları takip etmek daha önemli. Çünkü bir içerik üreticiyi mesela bunun en güzel örneğini Dunkey'nin Game Critics bir ve iki videolarında görebilirsiniz. Onların da bağlantısını aşağıya bırakacağım. Kesinlikle izleyin. Türkçe'ye de çevrilmiş. Gerçekten Amerika'daki oyun basınında da çok büyük etki yaratmış iki tane harika videodur. Şundan bahsediyorum. Mesela bu noktada farklı oyun türlerinde inceleme yapan dergi veya site editörleri benim için her zaman ön plana çıkıyor. Belli bir mesela sürekli F P S oynayan birinden ben inceleme okumayı sevmiyorum. Bu noktada mesela Can Arabacı çok iyi bir örnektir. Ben sektöre girmeden önce de yazılarını okuduğum, şu anda da Oyun Gezer'de çalışan bir abim. Can Arabacı mesela her türden oyun hakkında bilgi sahibi olmaya çalışıyor ve her türdeki oyun hakkında fikirlerini belirtiyor. Yani hep belli türde oyunları incelemiyor. Her türlü oyun hakkında belli fikirleri var. Oynanış mantığında fikirleri var. Bu yüzden mesela Can Arabacı benim en beğendiğim editör. Tek sorunu çok uzun süre WoW oynaması. Yazık.
Diğeri de mesela Merlin kazanılan Samet. Samet de aynı şekilde çok çok farklı tarzlarda, çok geniş bir skalada oyun oynuyor ve bu yüzden farklı oyunlar hakkında onun fikirlerinin değerlendirmelerini dikkate rahat rahat alabiliyorum. Her bir incelemesinin bir diğerinin devamı olması gibi. Diğer türlü lotodasınız zaten. Oyunları değerlendirirken de, oyun inceleme editörlerinin fikirlerine bakarken de bence bunları dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü oyundaki puanların hiçbir değeri yok. O yüzden herhangi bir oyunun sizin için yüksek puan alması veya düşük puan alması önemli değil. Bunu oyunlarla aranızda bir barış, diğer oyuncularla aranızda bir barış olarak düşünün. Çünkü ben Elden Ring'in hakkını yemedim. Türkiye'de Elden Ring hakkında en çok video çeken insan oldum. yüz bölümlük oynanış serim var. Dok, yok seksen dokuz bölümlük platin kupayı, yani bütün achievement'ları almanızı sağlayan bir tam çözüm rehberim var. Bak oyundaki her noktaya girdim ha o tam çözümde. Her nokta, her mağara, her yere girdim. Bütün bossları kestim. seksen dokuz bölüm. Bir de üstüne ondan fazla rehberim var. Kimi çok eğlenceli rehberler, işte fakirler için Rivers of Blood gibi, kimi de hiç oynamayı bilmeyen, ilk defa gamepad'i eline alan insanlar için Dark Souls Elden Ring rehberi. Şimdi sen gelip bana Elden Ring'in hakkını yiyorsun dersen höş derim, kusura bakma. Kime laf ettiğini, niye laf ettiğini bilmeden boş konuşursan cevabı da alırsın. Her içerik üretici, her yayıncı God of War'u sevmek zorunda da değil bu arada. Last of Us Part ikiyi sevmek zorunda da değil. Eleştirmeliler. Farklı fikirler olmalı. Herkes bir oyunu beğenmemeli zaten. Sesi çıkan yayıncılar God of War'u eleştirmeli de. Sesi çıkan içerik üreticiler Elden Ring'i eleştirmeli. Farklı tezat fikirler olmalı. Ama bunları çarpıştırırken birbirimize olan saygı ve sevgiyi kaybediyorsak e, lanet olsun bize yani. Biz her şeyden önce, oyunculuktan önce, oyun oynamaktan önce insan olmayı başaramamışız demektir bu. Bunlar aklınızda olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen ne bana ne de başka bir içerik üreticiye herhangi bir oyunu sevdiği veya sevmediği için saldırmayın. Gerek yok. Oyunlardan keyif alın. Çünkü yaşadığımız ülkede, konuştuğumuz bu dilde bir şeylerden keyif almak her geçen gün zorlaşırken, video oyunları halen oynanabilecek seviyedeyken bunu kaybetmeden önce insanlığımızı kaybetmeyelim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.